Selamünaleyküm arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle enfes bir poğaça yapacağız. Çok güzel oluyor. Malzemesi de bir o kadar az bir poğaça ve zahmetsiz oluyor. Sizlerle de paylaşmak istedim. Şöyle 200 milimlik bardakla bir sıvı yağ koydum kazanımın içine ve aynı bardakla sütümü ilave ediyorum. Ve sıcak su ilave edeceğim şimdi. Aynı 200 milimlik bardakla sıcak suyumu ilave edeceğim. Şöyle sıcak suyumu da ilave ediyorum. Sütümü ısıtmadığım için suyu sıcak su koydum. Şöyle 2 yemek kaşığı dolu dolu toz şeker ilave ediyorum. Hatta biraz daha koyabilirim. Çünkü kaşığım küçük. Şimdi mayamı ilave edeceğim. Şöyle üzerinden biraz alınmıştı mayamın. Tam bütün bir maya değil. Yeterli olacak. Şimdi mayamı ilave ediyorum. Yumurta falan da koymuyoruz içine. Dediğim gibi çok az bir malzemeli poğaça oluyor. Şimdi unumuzu ilave ediyoruz. Toplamda ne kadar un gittiğini size söyleyeceğim. Şöyle 1, 2 ve 3 tane unumuzu şimdilik koyduk. Karıştırıyoruz. Spatula yardımıyla şimdilik karıştıralım. Pofidik pofidik bir poğaçamız oluyor.
Evet. 3 taneyi ilave ettik. Tabii ki daha alacak yani. Aşağı yukarı 1,5 kiloya yakın oluyor da ben size bardak ölçüsünü vermek istedim. Şöyle 4, 5, 6, 1 kiloya yakın un alacak bu. Tuzumuzu henüz ilave etmedik. Tuzumuzu da ilave edeceğiz. Unutmadım. Son koyduğum unda tuzunu ilave edeceğim. Hamurumuzun mayasının çabuk gelmesini sağlamak için. 6. Bir tane daha koyalım, yeterli olacak. Bir bardak un koyduk. Şöyle bir yemek kaşığı dolusu da tuzumuzu ilave ediyoruz. Ve bu aşamada artık spatulamızı çıkarıyoruz. Biraz daha karıştıralım, daha sonra çıkaralım. İyice hamur kendine gelmiş olsun, elimizi hamurlamasın çok. 7 bardak un koyduk dediğim gibi. Evet, şimdi çıkarabiliriz spatulamızı artık.
Şimdi hamurumuzu iyice birbirine karıştırıyoruz. Evet, poğaçamızın hamuru çok güzel bir kıvama geldi. Gördüğünüz gibi kulak memesi yumuşaklığından daha yumuşak bir kıvamda hafif ele yapışabilir şekilde. Şimdi üzerini kapatıyoruz. Mayasının gelmesini bekliyoruz. Evet, hamurumuz çok güzel bir şekilde kabarmış. Şimdi şöyle elimizle hafif tezgahımızın üzerine yağ aldık. Ve hamurumuzu da görüyorsunuz, muhteşem olmuş. Şimdi hamurumuzu havasını alıyoruz. Şöyle hemen leğenin içinde havasını alalım. Ve elimize hafif yağlıyoruz yine tezgahtan. Poğaçaların bezelerini alıyoruz. Bu şekilde bezelerimizi alıyoruz. Yani çok orantılı olmasına gerek yoktur. Sonuçta kendimiz için yapıyoruz. Tabii bu sipariş olduğu zaman mecbur orantılı yapmak zorundayım. Ama eve yaptığımız için hiç orantı aramıyorum. Gördüğünüz gibi bu şekilde hemen bezemi alıyorum. Yüzünü düzeltiyorum ve böyle tezgahımın üzerine bırakıyorum. Çok büyük oldu. Aynı şekilde bezemelerimi alma işlemini devam ettiriyorum. Evet, bütün bezelerimizi aldık. Şöyle elimin tabanını tezgahımda olan az bir yağla yağladım. Şöyle şu şekilde ortalarını açıyorum. Elimin tabanıyla gördüğünüz gibi şu şekilde direkt hepsini aynı şekilde devam ettiriyorum. Evet, bütün poğaça bezelerimizi aynı şekilde hallettik ve içine şöyle peynirimizi ilave ediyoruz.
Bunu isterseniz de yuvarlak yuvarlak peynirsiz olarak da yapabilirsiniz. Peynirliyi sevmiyorsunuzsa veya patatesli de yapabilirsiniz. Kıymalı da tamamen damak tadınıza ve zevkinize bağlı bir tarif. Yani olmazsa olmaz diye bir şey yoktur. İstediğiniz tatla yapabilirsiniz iç malzemesini. Ana malzeme tabii uymak zorundayız. Bu şekilde peynirleri içine koyuyoruz. Bütün hepsini. Evet, şimdi şöyle 5 tane ayırdım sizlere göstermek için kapatmayı. Hani böyle elimle bastırmıştım ya ortasına. Peyniri de koydum. Şimdi elimi peynirin olduğu yere şöyle bastırıyorum ve aynı işlemi buradan yapıyorum. Bakın bu şekilde oluyor. Ve tepsimize güzelce yerleştiriyoruz. Bakın tekrar göstereyim. Tam görsel alanda mıyım şu an bilemiyorum ama şöyle şöyle yapıyorum. Şu şekilde ve üzerine bastırıyorum. Bir tane daha elime aldım. Peynirli yere şöyle hafif dokunuyorum. Üzerine bırakıyorum. Elimle bastırıyorum, işte bu kadar basit. Şimdi tekrar bir tane daha, son. Dediğim gibi 5 tane ayırmıştım sizlere göstermek için. Çok gerçekten yıllardır yaptığım ve her yaptığımda da büyük bir beğeniyle tüketilen bir tarif. Şöyle bir tanem kaldı. Onu da tepsiye yerleştirmeye çalışıyorum. Evet. Aynen bu şekilde üzerine bastırıyoruz. Çok basit ve pratik bir tarif. Şöyle bir kenarda çırptığımız yumurta sarısını şimdi üzerine gezdireceğim. Evet, şöyle bir yumurta sarısı, 2 damla kadar pekmez ve bir yemek kaşığı süt ilave ettim. Sütü koymayabilirsiniz de. Ben kızıma hazırla dedim. Kızım sütü kattı. Süt yani şart değil. Koysanız da olur, koymasanız da olur. Şimdi
Annem de pekmez koy dedi.
üzerine güzelce sürüyoruz şu şekilde.
Muhteşem pofur pofur, pufidik pufidik poğaçalar oluyor gerçekten. Yıllardır ben bu poğaçayı yaparım. Gerçekten yani çok da beğenilen bir poğaça. Çalıştığım yerde kahvaltıya yapıyordum bunu. Gerçekten mükemmel gidiyordu yani. Şöyle hemen fırınımızı da 200 dereceye açtık. Fan kullanmıyorum. 200 derecede alt üst fırına hemen göndereceğim. Ben hamur işlerinde susamdan, çörek otundan daha çok haşhaşı seviyorum. Tomurcuk haşhaş üzerine attığım zaman daha çok hoşuma gidiyor. Yine tomurcuk haşhaş kullanacağım. Hamurum o kadar güzel olmuş ki şöyle ivlerini açtığım yerler kapanmaya başladı bile. Sizde de bu şekilde olursa şöyle fırçanızın kenarıyla dokunuşlar yapabilirsiniz. Sıkıntı olmaz. Yumurtamızı sürme işlemini bitiriyoruz. Üzerine de tamamen isteğinize bağlı. Hiçbir şey de atmayabilirsiniz yani. Şöyle. Bugün benim kızım sabotaj yapma eyleminde benim videoma. Şöyle haşhaşlarını da üzerine atıyoruz. Ve fırına göndereceğiz. Enfes bir şekilde kabaracak. Mükemmel pazar kahvaltılarınızda çok kısa bir sürede yapabileceğiniz, yani şöyle yarım saat içinde her şeyiyle hazır bir poğaça elde edinebilirsiniz. Siz kahvaltıyı bir yandan hazırlayana kadar bu zaten halloluyor. Şimdi fırına gönderiyoruz 200 derecedeki. Çok az ısıttım. Fırını çok ısıtmıyorum. Hem ısınıp hem kabarma aşaması daha güzel oluyor. Onun için çok kızdırdığım bir fırına değil de orta ısıdaki fırına poğaçalarımı ben atıyorum. Çünkü fırınım iyice ısınana kadar poğaçalarım da bu esnada güzelce kabarıyor. Evet arkadaşlar, poğaçalarımız çıktı. Mis gibi oldular. Gerçekten mükemmel. Şöyle yeni çıktı fırından. Gerçekten sıcacık. Şöyle iç dokusunu maalesef açamıyorum. Şöyle bir tanesini açmak istiyorum sizlere. Buharı üzerinde görüyorsunuz.
Gerçekten enfes bir lezzet. Gördüğünüz gibi pofur pofur kabarmış. Bakın şöyle görüyorsunuz değil mi? Muhteşem oluyor. Bu tarifi kesinlikle yapıp denemenizi sizlere şiddetle tavsiye ediyorum. Gerçekten diğer zahmetli poğaçalardan, mesela benim Karaköy poğaçam da vardır ama meşakkatli bir poğaça yapımıdır o. Ama bu gerçekten hem çok pratik hem de leziz bir tarif oluyor. Tabii ki Karaköy poğaçası da çok güzel oluyor ama bu basit oluyor. Videomuz bu kadarlıktı. Deneyecek olan arkadaşlara afiyet olsun şimdiden. Bir başka videoda görüşmek üzere. Kanalıma abone olup videolarımı beğenmeyi unutmayın lütfen. Tabii çevrenizde arkadaşlarınıza da tavsiye edersiniz size YouTube kanalımı, çok sevinirim. Allah'a emanet olun.